Arkadaşlar merhabalar. Gıda ambalajları ve kontrolü dersi. Bu dersimizde bugün gıda ambalajlarını sınıflandıracağız. Geçen dersimizde ambalaj, ambalajlamanın tanımı ve ambalajın çeşitli fonksiyonlarından bahsettik. Gıda ambalajlarını sınıflandıralım arkadaşlar. Sert ambalajlar, cam ambalajlar ve metal ambalajlar olarak ikiye ayrılır. Esnek ambalajlar, plastik ambalajlar, metal folyo ambalajlar, kağıt, karton ambalajlar ve çok katlı ambalajlar şeklinde sınıflandırılıyor. Hemen sert ambalajlardan cam ambalajlara bakacak olursak, cam, kum, soda, kireç ve diğer endüstriyel katkı maddeleri karışımının 1500 santigrat dereceye kadar ısıtılarak eritilmesiyle elde edilir. Erimiş cama üfleme, çekme, presleme, dökme gibi yöntemlerle şekiller verilmektedir. Cam ambalajların ağız şekline göre ikiye ayrılıyor. Dar boğazlı ve geniş boğazlı olarak adlandırılır. Geniş ağızlı cam kaplar genellikle bebek mamaları. Bunlar bizim konservelerde kullandığımız kavanoz dediğimiz cam malzemeler arkadaşlar. Süt tozu, meyve ve sebze konserveleri, bal, tereyağı, hazır kahve ve krema, reçel, jöle, mayonez ve turşu konserveleri ambalajlarında kullanılır. Dar boğazlı cam malzemeler ise bizim kola ambalajı, soda ambalajları gibi. Bunlar süt, ketçap, meyve suları, salata sosları, yağlar, su, sirke, alkollü ve alkolsüz içecekler ile sade ve gazlı içeceklerin ambalajlarında kullanılır arkadaşlar. Gıda ambalajı olarak camın tercih edilme sebepleri vardır arkadaşlar. Bunlara bakacak olursak öncelikle cam gıdayla tepkimeye girmiyor, herhangi bir reaksiyona girmiyor arkadaşlar. Ve korozyona uğramıyor. Bu nedenle gıdaların tat ve kokusunda herhangi bir değişim olmuyor. Diğer bir tercih edilme sebebi ise cam geçirgen ve gözenekli değildir. Su buharı ve gazları geçirmediğinden ürünün nem miktarında herhangi bir değişim olmuyor arkadaşlar. Cam malzeme kokusuz ve temiz bir malzemedir. Şeffaftır, görünüm kolaylığı sağlıyor. Biz cam malzemelerdeki gıda ürünlerini görebiliyoruz. Dayanıklılar arkadaşlar. Cam kapakları kolay açılıp kapanabiliyor. Çeşitli biçim, büyüklük ve renkli yapılabilirler.
Makinelerde yüksek dolum kapasitesine erişilebilir. Vakum dolum ve kapama yöntemi uygulanabilir. Gıdaların raf ömrü uzun olmaktadır ve boşaldıktan sonra tekrar kullanılabiliyor. Bizim evde reçel, cam malzemeleri, reçeli yedikten sonra cam malzemeyi kullandığımız gibi tekrar tekrar kullanılabiliyor. Cam ambalaj kullanımının tabii ki olumsuz yönleri de vardır. Bunlara bakacak olursak, cam ambalaj ürünün içini gösterdiğinden üreticinin kaba koyacağı ham maddeyi çok dikkatli seçmesi, iyi bir sınıflandırma yapması ve dolumda özenli çalışması gerekiyor. Yani arkadaşlar şöyle, biz marketten aldığımız turşuları, salatalık turşularının boyutunu, şeklini falan görebiliyoruz. Bu yüzden üretici buna dikkat etmesi gerekiyor. Daha dikkatli davranması lazım. Bu üretici yönünden olumsuz bir özelliği. Cam ambalaj taşıma ve depolamada çok yer kaplayacağından maliyetleri artırmaktadır ve camın ağır oluşu taşımada daima sorunlar oluşturmuştur. Cam malzemeler bildiğiniz gibi ağır malzemelerdir arkadaşlar. Darbe, termal şok ve iç basınç gibi etkilerle kolaylıkla kırılması camın kullanılmasını oldukça sınırlamaktadır. Gerçekten camın çabucak kırılması üretim, taşıma, depolama ve satışta sorunlar oluşturmaktadır. Konserve üretimi sırasındaki kırılmalar gıdanın içine cam kırıklarının geçmesine sebebiyet vermektedir arkadaşlar. Kavanozların sterilizasyonunda birçok kapak tipleri oluşmuş aşırı iç basıncı yenemediklerinden kavanozlar kırılabilmektedir. Bu durum kavanozlara sterilizasyon uygulamasını zorlaştırıcı bir faktördür. Camın ışık geçirmesi ise içerdiği gıdanın renginin bozulmasına neden olmaktadır. Ve arkadaşlar eğer gıda ürünü ışıktan etkilenen bir gıda ürünü ise, örneğin yağ ışıktan etkileniyor, cam malzeme tercih edilmemesi gerekiyor. Ancak tercih edilse de koyu renkte bir cam malzeme kullanılmalı. Yani kahverengi cam ambalajlar gibi. Hemen metal ambalajlara bakalım arkadaşlar. Bunlar teneke kutu olarak biliniyor. Bira ve diğer gazlı içeceklerin ambalajında alüminyum malzemeler yapılmış ve hermetik olarak kapatılmış kutuların kullanımı yaygınlaşmıştır. Konserve üretiminde sıklıkla kullanılmaktadır arkadaşlar. Kalaylı teneke 0.1-0.3 mm kalınlıkta çelik saçların kalayla kaplanmasıyla elde edilir. Çelik saç gözenekli olduğundan kalayın aşınması ile gıda ile çeliğin teması artmaktadır arkadaşlar. Teneke üretiminde kullanılan çelik tipinin gıdanın korozif etkisine göre seçilmesi gerekiyor arkadaşlar. Çelik tipleri bu yüzden 4 çeşittir. L tipi, MS tipi, MR tipi ve MC tipi olarak 4 tiptir. Bunlara bakacak olursak arkadaşlar, şöyle eğer gıda ürünü aşırı korozif bir ürün, yani çok ve orta asitli gıdalar, koyu renkli meyve ve turşular ise bunlar örneğin elma suyu, çilek, vişne, kiraz gibi bunlar L tipine giriyor. Asitlendirilmiş sebzeler ise MS tipine giriyor. Yani bu malzemeler kullanılmalı. Orta korozifte bir gıda grubu ise az asitli meyveler olarak bilinen kayısı, incir, şeftali, greyfurt, bunlar ML tipinde. Az korozif gıda grubunda ise çok az asitli gıdalardan olan bezelye, mısır, et, balık gibi bunlar MR ve MC tipinde. Korozif olmayanlar bunlar çoğu dehidre gıdalar, işlenmemiş gıdalar, yani kuru çorbalar, dondurulmuş gıdalar, gevrek gıdalar, fıstık, fındık gibi MR ve MC tipinde olmaktadır arkadaşlar. Çelik sacın kalayla kaplanma nedeni korozyona dayanıklı olmasını sağlamaktadır arkadaşlar. Ancak kalayın kendisi de korozyona dayanıklı değildir. Teneke ne kadar fazla miktarda kaplanmışsa konserve kutusu yapımına o kadar uygun kabul edilir. Konservecilikte içine konulacak gıda maddelerinin korozif özelliğine göre kalayla kaplanmış teneke seçmek zorunludur arkadaşlar. Bir de laklamaya bakacak olursak, teneke kutulardaki korozyonu en aza indirgemek için kalay kaplama tabakası, lak ile ifade edilen organik ve sentetik kaplama maddeleri kullanılır. Yani gıdanın olduğu tarafta bir kaplama malzemesi yapılıyor arkadaşlar. Lak tabakası kutu yüzeyindeki metalleri korozyondan korumakla birlikte gıdaya metal iyonların geçmesini de engel olmaktadır. Yani metalden herhangi bir iyon geçmesini, herhangi bir şeyin geçmesini engel olmaktadır. Lak gıdaya sağlık yönünden zararlı bir nitelik kazandırmamalı. Gıdanın koku ve rengini değiştirmemeli. Sıcaklığa dayanıklı olmalıdır aynı zamanda. Sıcaklık karşısında davranışları yönünden laklar Termoplastik ve termosetik olarak ikiye ayrılır arkadaşlar. Olerosin laklar yani doğal reçine ve çabuk kuruyan yağlardan oluşur. Bazı sentetik laklar termoplastik laklardır ve sıcaklığın etkisiyle yumuşarlar. Termosetik laklar ısı işlem sırasında sertleşmektedirler. Lakların içine bazı pigmentler ilave edilerek çeşitli nitelikler kazandırılabilir. Örneğin olerosin laklara çinko oksit ilavesiyle kükürdü dayanıklı lak elde edilir. Kalaylı tenekelerin sadece kutu iç yüzeyleri değil, dış yüzeyleri de laklanır arkadaşlar. Sadece gıdanın temas ettiği değil, dış yüzeyi de teneke kutunun dış yüzeyi de laklanıyor. Bunda amaç dış yüzeyi korozyondan korumak ve dekorasyondur. Dış laklamada ısıya karşı dayanıklı laklar kullanılmaktadır. Alüminyum ambalajlara da bakalım arkadaşlar. Yaygın olarak kullanılmaktadırlar. Kalaylı tenekelere kıyasla daha pahalı olup hafif ve yumuşaktır. Ve alüminyum ambalajlar kolay şekil alabiliyor. Kalaylı teneke sertliğinin istenildiği yerlerde alüminyum alaşımları kullanılmaktadır. Alüminyum kutular iç basınca dayanıklı olduklarından gazlı içecekler endüstrisinde tercih ediliyor. Teneke, kutu, kola içtiğimiz ambalaj malzemeler bunlar arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.